Kahvaltı Sofrası. Yazan Defne Suman. Seslendiren Özlem Zeynep Dinsel. Anneme. Bu roman, Ayfer Tunç'un Yük adlı öyküsünden aldığım ilhamla yazılmıştır. Gerçeğin perdesi demirden olur. Altında kalırsanız ezilirsiniz. Zaten tarih yazıcılığının en trajik kısmı da budur. Açayım derken perdenin altında kalanlar. Onların tarihini kimse yazmaz. Ayfer Tunç. Yük. Anamın bıraktığı yerden sarıl bana. Sevgiden caydığım yerde darıl bana. Metin Altıok. bir. Kapı aralandı. Burak? Homurdandım. Şşş, Burak! Uyuyor musun? Parkeler gıcırdadı. Selin içeri süzüldü. Artık uyumuyorum Selin, sayende. Çapaktan birbirine yapışmış gözlerimi zorlukla araladım. Başım çatlıyordu. Güneş yanığı uzun bacaklar görüş alanıma girdi. Sonra yüzüme saçlar düştü, boynumu gıdıkladı. Selin yatağın yanında yere çöktü. Uyanık olduğumu anlayınca sırıttı. Gözlerimi kapattım. Yüksek tavan, beyaz badana, başımın ağrısı. Akşamdan kalmasınız galiba bayım. Gözleriniz olmuş Japon çekirdeği. Hmm. Şş, Burak uyan. Sana bir şey söyleyeceğim. Bas git ya Selin, uyuyorum. Git yaşıtın delikanlıların yatağına sokul. Gençsin, güzelsin, saçların buğday başakları, bacakların sütun. Ama benim derdim seninle değil, halanla. Nerede o? Uyuyordur tabii, nerede olacak? Nur'u düşününce aklıma dün gece geldi. Evin aşağısındaki tahta iskelede oturuyorduk. Nur, Selin ve ben. Hala, yeğen ve aile dostu Burak. Nur'un dostu Burak. Sarhoştuk. Selin'le ikimiz iki şişe kırmızı şarabı bitirmiştik. Nur sıcak yaz gecesine inat yine konyak içiyordu. Eski iskelenin çürük tahtalarında sigarasını söndürüyor ama filtreyi denize atacağına özenle yan yana tahtanın üzerine diziyordu. Sonra, sonra sen, Selin, eve çıktın, elinde yeni bir şarap şişesiyle geri geldin. Düz bir çizgide yürüyemeyip yalpaladığın için şişe denize düştü. Düştüğü yerden ben çıkarttım o şişeyi. Nur'la Selin'in kahkahaları, alkışları, kahraman Burak. Ne o? Diz boyu denize düşen şarap şişesini kurtardık. Sonra o şarabı da içtik. Bir de cigaralık döndü. Nur ot çıkardı ortaya. Sonra ben birinizle öpüştüm. Nur'la herhalde. Yoksa ikinizle birden mi? Yok yok hayır. Kimseyle öpüşmedim. Rüyaydı o. Şş Burak, uyan ama hadi ya, ciddiyim. Babam yok. Hı hı.
Sample complete. Ready to continue?